Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün stüdyodayız. <laughs> Şöyle arkadaşlar, bugünün ana konusu siyaset diyebiliriz aslında. Çok da siyaset demeyelim, e, seçim diyelim. Aynen seçim. E, Kore'de sandık kuruldu ve biz de oylarımızı verdik. E, bu yüzden sizden <laughs> birazcık daha en azından bir hafta deneyim, daha deneyimli olduğumuzu düşünerek birazcık neler yaşadığımızı, e, aynı zamanda yurt dışında e, nasıl sandıklar açılıyor, sandık açılma kuralları vesaire tarzında böyle klasik seçim hakkında konuşacağız. Çok siyasete girmeyeceğim, hangi aday olmalı vesaire bunları hiç konuşmayacağız. Sadece neler yaşandı bunlardan bahsedeceğim sizlere. Hemen başlayalım. Evet, ilk önce sandık nasıl açılıyor yurt dışında bundan bahsedelim. Ülkemizde biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı ve bu milletvekili seçimlerinde yurt dışından da oy kullanılabiliyor. Peki yurt dışından oy nasıl kullanılıyor? İlk önce ilk kriteri arkadaşlar ülkede e, sayı çoğunluğunu yakalayabilmek. Yani beş yüz kişi ve üstü olduğu zaman sandık açılabiliyor arkadaşlar. Eğer beş yüzün altındaysa o ülkede yaşayanlar sandık açılamıyor ne yazık ki, siz de oy veremiyorsunuz. Ancak Türkiye'ye giderseniz o zaman oy kullanabiliyorsunuz. E, bu dönem, bu yıl ilk defa Kore'de sandık açıldı. beş yüzü geçti. Yani sadece hani buraya ben e, vizemi aldım, geldim, ben burada yaşıyorum, oy verebilirim de değil. İkametinizi buraya aldırmanız gerekiyormuş. Ben de bu süreçte yeni öğrendim bunu. Ben açıkçası hani vize alındığı zaman aynı zamanda burada bir sürü işlemler yapıyoruz ve kimlik çıkartıyoruz, yabancı kimlik kartı çıkartıyoruz. Hani bu süreçte e, Türkiye'ye de o bilgi gidiyordur diye düşünmüştüm ama gitmiyormuş. Yani biz ne yap-, hani vize alsak da buraya gelsek de burada uzun yıllar yaşasak da e, ikametimizi gidip elçilikten değiştirmemiz gerekiyormuş. Ancak o zaman burada oy kullanabiliyoruz. E, neyse böyle e, adresini değiştirebilen, e, tam Türkiye, şey, Kore için konuşuyorum arkadaşlar. E, Kore'de adres değişikliği yapıp burada oy kullanabilen kişi sayısı sekiz yüz altmış altı kişi olduğu için biz sandığı açabildik ve oy kullanabildik. Şöyle ki normalde tahmin edilen sayı beş binin üstünde olduğu düşünülüyor ama e, çoğu kişi nasıl, neden, nasıl yapabileceğini, e, ne zaman aralığında yapabileceğini, bunu yapması gerektiğini bile bilmiyormuş. Bu yüzden mesela benim, ben sandıkta görev aldım ve sandıkta görev aldığım gün çok fazla insan gelmedi ama ona rağmen yani bir yüzde yirmisi vesaire gelip geri gittiler. Çünkü bu işlemi yaptırmamışlar ve oy kullanamadılar. E, bu yüzden sandıkta hani sekiz yüz altmış altı diyorum ama aslında daha fazla kişinin oy vermesi gerekiyordu. Neyse, bu sekiz sekiz yüz altmış altı kişi peki gerçekten Kore'de oy verebildi mi, verdi mi? Buna bakalım artık. Evet, Kore'de sandık Türkiye'den birazcık daha erken açılıyor. Tüm yabancı ülkelerde olduğu gibi. Çünkü e, burada hani kimin ne, kime oy verdiğini vesaire, yani sa-, şey, e, oyları açıp bakılıp sayılmıyor arkadaşlar. Sadece kaç tane oy kullanıldığı sayılıyor ve, e, oyların hepsi bir torbada açılmadan Türkiye'ye gidiyor. Bu yüzden, e, Türkiye'deki kullanılan oylarla birlikte sayılabilmesi için bir hafta falan erken yapılıyor oylar. Bizde de aynı şekilde oldu. Ben şu an on bir Mayıs'ta çekiyorum bu vi-, çek-, konuşamadım, çekiyorum bu videoyu. Ee, ve geçtiğimiz hafta sonunda biz oy kullandık. Ee, ben de iki gün boyunca oy kullanabiliyordunuz Kore'de. Cumartesi ve pazar olmak üzere. Ben de pazar günü, e, müşahitlik yaptım. E, ve ben de birebir yaşamış oldum. Hani, e, merak ediyordum açıkçası. Çünkü bu benim şu anda hani ikinci oy kullanabildiğim, e, seçim. E, <laughs> yaşım dolayısıyla. Neyse. E, şöyle, neyden bahsediyordum? Heh. Bu benim ikinci seçimim olduğu için çok bir şey bilmiyordum arkadaşlar. Hani ilk seçimi de hatırlamıyorum. Nasıl oy verdim, ne yaptım vesaire hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu yüzden birazcık gergindim. Allah'tan eğitim aldık öncesinde. O yüzden kafamda böyle az buçuk canlanmaya başlamıştı. Ama gittiğimde <laughs> çok gerildim. Ee, neyse bunları sonra <laughs> konuşuruz. İlk başta sekiz yüz altmış altı kişi demiştik. Bu sekiz yüz altmış altı kişinin hepsi oy verdi mi? Bundan bahsedelim. Üzülerek söylüyorum ki sekiz yüz altmış altı kişi oy vermedi arkadaşlar. Şöyle ki hani seçimde birebir rol aldığım için sayıları biliyorum. İlk günde, e, yağmur yağıyordu. Kore'de çok kötü bir gündü gerçekten, fırtına vardı. Ama ona rağmen üç yüz on dokuz kişi oy vermeye gelmiş, e, arkadaşlar. Cumartesi günü bu sayı elde edilmiş. Ve aynı zamanda denilene göre, arkadaşlarımın dediğine göre birçok kişi de, e, bu adres beyanı yapmadığı için ne yazık ki gelip geri gitmek zorunda kalmışlar. E, peki pazar günü, pazar günü biz daha çok kişinin geleceğini düşünmüştük. Çünkü hani, e, herkesin izinli olduğu gün, aynı zamanda hava o gün aşırı güzeldi. Hani cumartesiden fa-, çok farklı olarak. Ama sadece iki yüz on kişi geldi arkadaşlar ve biz toplamda beş yüz yirmi dokuz oy oldu. Yani sekiz yüz altmış altı kişiydi ama beş yüz yirmi dokuz oy çıktı. Yine yüzde ellinin üstünde, hani bakıldığı zaman çoğu ülkede daha kötüymüş durum ama, e, birazcık üzdü açıkçası yani. Ve en çok üzen de, e, birçok kişi gelip eli boş, hani oy veremeden geri gitti. Çünkü adres beyanı yapmamışlardı. Bu da bir tık üzdü beni açıkçası. Hani o yüz-, yüzlerindeki hayal kırıklığını, ülkesini savunmak isteyen, hani ülkesi için bir şeyler yapmak isteyip de hiçbir şey yapamayıp geri dönmesini insanların yüzünden okuyabiliyorsunuz ve bu çok üzücü bir durum gerçekten.
Oy verenlerden bahsettik. Peki sandıkta durum neydi? Kimler görev aldı? Kaç kişi görev aldı? Bundan birazcık bahsedelim. Ee, Kore'de yaşayan Türk sayısı çok fazla olmadığı için, daha doğrusu e, hani adres beyanı yapıp da oy verebilecek olan, oy pusulası buraya gelen çok fazla insan olmadığı için sandık da küçüktü arkadaşlar. Toplamda her gün için birer sandık kuruldu ve e, toplamda üç oy kabini vardı böyle. E, ve bu yüzden hani sandıkta görev alan insan sayısı da çok fazla değildi. Açıkçası normalde kaç kişi olur Türkiye'de tam bilmiyorum <laughs> ama hani çok da yalan söylemiş olmayayım o yüzden, ama şöyle hani genelde her e, şeyden, partiden en az birer ikişer kişi olur biliyorsunuz. Ama Kore'de bu böyle değil ne yazık ki. Şöyle e, C H P'den toplamda üç kişi, ondan sonrasında A K P'den bir kişi vardı ve diğer partilerden hiç kimse yoktu tabii ki. Böyle toplamda dört kişi ve hani e, yabancı ülke olduğu için elçilik çalışanları da bulunuyordu. E, toplu, yani, e, nasıl diyeyim, partinin dışında C H P'den dört kişi olması lazım. dört kişiydik. C H P'den dört kişi, A K P'den bir kişi, toplamda beş kişi ve hani bu beş kişinin dışında da e, elçilikte yapıldığı için elçilik görevlileri de vardı. Onlardan da ikişer kişi, böyle toplamda altı kişi olmak üzere bir ekip kuruldu ve bu şekilde e, sandık yönetimi mi denir, nasıl denir? <laughs> Sandıkta görev alındı. Böyle e, diğer partilerden ne yazık ki kimse başvurmamış. E, böyle o yüzden yoklardı. A K P'den de sadece bir kişi vardı. Böyle ama ortam ben daha böyle gergin olur diye <laughs> düşünmüştüm açıkçası. Ama bayağı güzeldi, sohbet edildi. Hani benim için kendi açımdan söyleyecek olursam hani ben müşahit olarak katıldım ve benim için çok güzeldi çünkü hani üst sınıflarımı gördüm. İşte hani ondan sonrasında beraber Erciyes'te okuduğum arkadaşlarımı gördüm. Onlar geldiler. Uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarım geldi. Onları <laughs> gördüm. Ya benim için böyle şeydi, hani oturayım, tanıdıklarım gelsin gitsin, onlarla selamlaşayım, birazcık sohbet edeyim, işte etrafımdaki insanlarla tanışayım, birazcık kaynaşayım. Öyle bir alanda açıkçası. Hani hiç gerginlik vesaire olmadı. Ama üzü-, beni üzen noktalar da olmadı mı? Oldu. Beni üzen noktalar da şu oldu açıkçası arkadaşlar. Ee, oy kullanırken herkesin kütüğünü vesaire görebiliyorsunuz. Arkadan ben müşahit olduğum için hani sonuçta isim benzerliği vesaire kontrol ediliyor. Ben de doğru kontrol ediliyor mu, gözden bir şey kaçıyor mu diye bakmakla yükümlüydüm. E, baktığım zaman mesela e, ülkenin vat-, ülkede doğmamış. Zaten göründüğü zaman yabancı olduğu da belli, Türk değil. Ama e, pasaportu Türk pasaportu. Yani Türk olarak görünüyor ve e, Türkçe bilmiyor, anlamıyor. Yani Türkiye hakkında büyük ihtimalle hiçbir fikri yok ama gelip oy kullanıyor.
Yani nasıl oy kullanması gerektiğini anlatıyoruz biz orada. Çünkü malumunuz bir metre kadar bir e, milletvekili pusulası var. Onun hani nasıl katlanması gerektiği, aynı zamanda zarfın açılmaması gerekiyor sonrasında. O yüzden iyice yapıştırması gerektiğinden tarz, hani bu tarz e, uyarılarda yapıyoruz ama Türkçe olmadığı için anlamıyor. İngilizce bilmiyor. Allah'tan e, A K P'nin e, şeysi ne denir? Sandık görevlisi Arapça biliyordu. O mesela bize yardımcı oldu. Yani o yüzden bu, bu tarz kişilerde çok zorlandık ve yani üzüldüm açıkçası o insanların oy verebildiğini ve bazı Türk vatandaşlarının oy veremediğini gördüğüm zaman. Yani ve şeyi düşündüm. Yani Türkiye, şey Kore'de e, yabancıların gerçekten e, şey alabilmesi için e, ne denir? Çifte vatandaşlık alabilmesi için çok sıkı denetimler var. Yani Koreceyi çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Neredeyse ana diliniz gibi bilme, bilmeniz gerekiyor. Hem e, Kore'nin de bu milli marşı tarzında şeyleri var. Onları ezbere biliyor olmanız gerekiyor. Kore'nin tarihini ezbere bilmeniz gerekiyor. Kore'nin genel kültürünü ezbere bilmeniz gerekiyor. Yani bir Koreli gibi Kore hakkında tüm bilgilere vakıf olmanız gerekiyor sizin. Ama benim ülkemde neden böyle değil diye insan düşünmeden edemiyor. Yani o, ben o insan, hani ben de Türk vatandaşıyım kağıt üstünde, o da Türk vatandaşı ama biz birbirimizi anlayamayacak haldeyiz. Neden yani? Ve bu kişi oy veriyor yani. Benim ülkemdeki insanların, hani insanların nasıl yaşayacağına karar veriyor. Bu çok sinir edici bir durumdu gerçekten. Benim o anda <laughs> böyle o insanları gördüğüm zaman bir de hani üst üste geldiler. Yani ben söyledim size hani pazar günü çalıştım ve pazar günü toplamda iki yüz on kişi oy kullandı sadece ve o iki yüz on kişinin arasında en az on on beş kişi böyleydi. Ve bu çok sinir bozucu bir durumdu. Hani siz ne düşünüyorsunuzdur bilemem ama benim hani şey de düş-, diyebilirsiniz. Hani ya, sonuçta yurt dışında yaşıyorsunuz. Bence hiçbiriniz oy kullanmamalı diye düşünenler de olabilir ama ben sonuçta burada kalıcı bir insan değilim. Hani şu an öğrenciyim burada ve benim ailem de orada yaşıyor. Benim doğduğum, büyüdüğüm topraklar onlar. Ve ben seviyorum ülkemi. Hani ailemi de seviyorum. Ailemin daha düzgün şartlarda yaşamasını istiyorum. Dönebileceğim bir vatanımın olmasını istiyorum ve o vatanımın daha iyi bir ge-, e, halde olmasını istiyorum. Ülkemi, ülkemden bahsederken gurur duyarak bahsetmek istiyorum. Hani tabii ki de gurur duyuyorum tarihimizden, şu, e, halimizden ama şu an açıkçası çok gurur duyabileceğim bir hale gelmedik. Bilmiyorum, aksini düşünenler <laughs> olabilir tabii ki de. Bu tamamen benim düşüncem. Ya ben kendi ülkemden gururla bahsedebilmek, geride dönebileceğim, yani bu ülkede bir, başıma bir şey gelse geri dönebileceğim, sarılabileceğim bir ülkemin olmasını, ailemin de iyi şartlarda yaşamasını istiyorum. Yani doğup büyüdüğüm vatanımın güzel halde olmasını istiyorum. Yani bu yüzden oy yapan, yani yurt dışında olanların da oy kullanabilmesini istiyorum. Ama yani Gerçekten böyle insanların oy kullanmamasını istiyorum gerçekten. Hani çünkü biz de çok farklı o insanlar. Yani Türk vatandaşlığını almış, Türkçeyi bilmeyen insanlar neden oy kullanıyor? Yani sen en büyük soru, yani soru işareti, Türkçeyi bilmeden Türk vatandaşlığını nasıl alabiliyor bu insan? Gerçekten Türk vatandaşı olmayı hak ediyor mu bu insan? Yani size tekrardan söylüyorum. Kore'nin bize yaptığı, hani vatandaşlık almak için yaptığı sıkı denetimleri biz Türkiye'de neden göremiyoruz? Yani vatandaşlarımızı almak neden bu kadar kolay? Bu gurur, hani gurur verici bir şey değil, tam tersi gurur kırıcı bir şey ne yazık ki. Böyle çok üzüldüm bu konuda. Sizinle de paylaşmak istedim açıkçası bu konuyu. Ya hala düşündüğüm zaman aşırı sinirim bozuluyor, gözlerim doluyor. Çok sinir bozucu bir olay çünkü. Yani öyle. Açıkçası bunun dışında beni üzen ya da e, böyle sorun yaşadığımız hiçbir olay olmadı. Sadece size bu seçimlerin dışında farklı olarak şunu söyleyebilirim. Bunu tabii ki de sandık görevlileri size söyleyecektir ama e, pusulayı <laughs> lütfen size o gün anlattığım şeyleri size de anlatmak istiyorum. Diyelim ki şu kağıdı alacağım hemen size. Buranın kağıdı bu ama neyse. Diyelim ki bu pusula arkadaşlar ve bastınız şeyi, mührü bastınız. Mühür mü deniyor? Yok, mühür denmiyor. Neyse, oyunuzu verdiniz. Lütfen o oy üste gelecek şekilde, yani diyelim buraya verdiyseniz bu üste gelecek şekilde şöyle böyle koyun zarfa. Katlayabilirsiniz, sorun yok. Sadece üste gelsin ve iki tane size pusula verecekler. Bir, birinci kağıt, ikinci kağıt olmak üzere. Lütfen şeyde e, bu milletvekili e, pusulası daha uzun olan ve e, şey e, Cumhurbaşkanı pusulası daha kısa. Diyelim e, bu milletvekili pusulası ve bu da e, şey Cumhurbaşkanlığı pusulası olsun arkadaşlar. Böyle katladıktan sonra bunu da bastığınız mührü, bunu ters çevirdiniz. Arka taraf şurası mühürlü. Şöyle eğer koyarsanız zarfa hiçbir şekilde bulaşmamış olur. Hani mühürler birbirine bulaşmamış olur. Eğer bulaşırsa eğer, ne yazık ki e, oylarınız geçersiz sayılıyor ve lütfen zarfı da <laughs> bol bol yalayarak koyun. Ya ben açıkçası oy verirken e, şimdi şey dedim, hani oy veriyoruz şimdi yal- yalamak mı gerçekten lazım falan oldum böyle, hani ayıp olur. Yani yalanır mı sonuçta ülkenin şeysi falan oldum böyle ama yalamak gerekiyor arkadaşlar. Ve e, iyice yapıştığından emin <laughs> olabilmek için birazcık bol yalamak gerekiyor. Çünkü bize gelen zarflar, yani Türkiye'de de aynıdır büyük ihtimalle. Birazcık yapıştırması zor arkadaşlar ve açıldığı zaman yine o sizin e, oyunuz geçersiz sayılıyor. Ya iyice yapıştıracaksınız ya da içeriye doğru katlamanız gerekiyor. Bunlara da dikkat edin lütfen.
Ee, aynı zamanda lütfen sandık görevlilerinin sizin oyunuza dokunmasına izin vermeyin arkadaşlar. Zaten bilinçliyse, yani böyle oyun tarzı bir şeyler yapmak istemiyorsa dokunmayacaktır. Lütfen size dok- kimsenin dokunmasına izin vermeyin. Şöyle bir kontrol ettirin aynı zamanda, hani şey göstererek bu doğru mu, doğru yaptım mı diye böyle önünü arkasını kontrol ettirdikten sonra mühürlere bakmayı yine unutmayın. Ondan sonra atın oyunuzu. Onun dışında söyleyebileceğim, tekrardan söyleyeyim, mühürlere tüm e, oy pusularının, pusulalarında mühür var mı, T C mührü var mı, onu da bir kontrol ederseniz çok mutlu oluruz. <laughs> Böyle bir görevimi de yapmış olayım dedim. Hani bunları zaten bir sürü e, video çıktı ama ben de burada böyle minik bir belli etmiş olayım dedim. Böyle arkadaşlar, yani üzüldüğüm konular, mutlu olduğum konular vardı. Yani umuyorum ki iyi bir <laughs> gelecek bizi bekler diyorum. Umarım her şey herkes için güzel olur ve umuyorum ki artık biraz bazı şeyler değişir diye düşünüyorum. Umuyorum ki <laughs> yine bu önümüzdeki pazar gecesi güzel haberler alırız. Sizinle de Instagram'dan artık böyle güzelce kutlamalar yaparız diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bayın.